Enemy. Enemy down. Enemy.
Without you.
Excellent work.
Evet abi. Ee, Solo versus Squad'da win alamayınca ben de ne yaptım? Hemen ekibi çağırdım. Şimdi ekiple winimizi alıyoruz ve ben de diğer maçlarla bunları birleştirip şoklayıp win alana kadar durmak yok, bitirmiş olurum. Umarım yanımdan geçen adam değildir ve şuradan silah bulmamıştır abi. Hadi abi bize bir tane silah. Üç tane adam silah bulmuş şurada. Önümdeki M dört mü? Lütfen M dört. Sıfır. Olsun. O da iyi. Ver abi A K'yi ver, A K'yi, A K'yi, A K'yi. Çok iyi, çok iyi. Maç başı A K. Şurada adam var. Şunun üstünde adam var aynen. Şurada.
Enemy down.
Kardeşim ses kasıyorum. Ses, ses. Şimdi ne yapacağım sana biliyor musun? Senin var ya arkadaşın bak. Ya biliyoruz abi. Adamın ciğerini biliyorum artık ya. Şuradan çıkacak dediğim anda adam çıktı ya. Biraz da ses kasmaya bağlı olay. Evet. Farkındayım. Şu an öyle diyorsunuz aslında. Adamın oradan değil de başka nereden çıkmasını bekliyordum falan diyenler var. Adam geldi. Şurada önünde.
Enemy. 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 Enemy down. Enemy.
Bak şöyle. Aşağı geçsin.
Enemy. Enemy down.
Muhsin'cim, X-Star burada kardeşim. Arkadaşlarına söyle gelmesinler. Çünkü onlar da öldüler. Şuraya alabiliriz. Hala bu hala bot vurma peşinde. Araç güzel. Git drop'a. Kimse yok aynı. Düşürdü. Neden hızlıca scope açamadı abi?
Enemy.
Bunun da canı yok, panikledi.
Enemy down.
Seni düşürdüğünü kurabilirsen.
Enemy. Enemy down.
Gerçi bota, bota odaklandı şu an benim. İki kişi daha var. Başkası da var orada. Yani konumum fena değil ama kamuflajı çıkardım. Kilimi çaldı. Ben de onu düşürdüğünü çalayım.
Enemy down.
Abi adama bak, kilimi çaldı. Bak ben de seni düşürdüğünü.
Enemy down.
Ya Soner Bey. Nasıl oluyormuş kill çalmak? Tamam.
Enemy down.
İrfan yat aşağı İrfan. Arkadaşların nerede? Oğlum ne ölmez adammışsınız be. Şurada adam mı gördüm? Abi önümüzden fişek de attılar. Buralar baya baya bir karıştı ya. Evet, bu maç yani bir on kili görürsem abi bunu bir sesli atayım ben ya. En iyisi şöyle bir sağdan bir açı almaya gidelim. Eğer halen daha drop'a gelecek varsa yani bence çok Allah. Kırmızı adam var. Bot bu. Bot bu, bot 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 bot.
Enemy. Enemy down.
Ay senin kaskına vuracağıma da vurduğuma da. Kankam bekle. Arkandan döneyim mi?
Abi yani sanırım sadece iki tane bot vurduk ve e, Allah! Kara beynime eğiyordum az kalsa. Az kalsa video kanalım çek. Ne? Abi arkasındayım. Abi arkasındayım ya. Yapma ya.
Enemy.
Abi ping mi var abi? Hayır hayır, yüz M S'im var abi. İki leşi var adamın da. Abi daha yirmi kişi yaşıyor. Yapma ya. Alacağım on on beş leş alacağım ya. Yanımda da bir tane de bot varmış.
Enemy down.
sekiz leşim olacak onu vursam. Aşağıdakileri de vursam on iki on üç leş. Abi arkasındayım ya. Nasıl yapıyorsun ya?
فيك تموت خيالي كل يوم نحيا ونموت، طول الحال بغى شريك يفوت.